Henüz kısmet ama kısmet burayaymış. Burada sergilemek de ayrıca keyifli ve güzel oldu. Memleketime ne yapabilirim noktasında benim yapabileceğim en güzel şey bu olurdu dedi.
Vallahi tebrik ederim. Memleket meselesi varsa mesele yok.
Memlekete bunu, evet, bunu buraya getirmek benim memleketime yapacağım en güzel hizmet olurdu ve Musa Bey de sağ olsun, onun da destekleriyle
O önemli bir mesele. Elinize sağlık.
başkanımızın da sağ olsun.
Başkan da biliyorsunuz
Tabii. Evet, öyleymiş.
yoksa o da olurdu zaten. O koşarak gelirdi böyle şeylere. Özellikle sanatsa o hepimizden önce koşuyor geliyor.
Biliyorum, bir toplantı yapma fırsatımız oldu.
Evet.
Öncesinde konuştuk, sağ olsun.
Evet. Çok önemli. Çok önemli.
Hiç tereddütsüz desteklerini verdi bize ve sağ olsun sonuç burada.
Evet.
Buradayız, bir aradayız.
Çok teşekkür ederim. Elinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok mutlu oldum. Ben de.
Sağ olun.
Kafasına böyle
Ha, ben duydum ki burada Hacivat amcanın bir salıncağı varmış. Ben sallanmaya geldim. Beni sallar mısınız? Sallarım tabii. Param varsa sallarız. Kaç para vereceğiz? Vallahi şöyle 5 lira versen yeter. Diyeceğiz. Hadi bakalım. Hoppada. <laughs> Vallahi kaptım ben bu işi ya. Sallangaca gel. Ah, çocukluğuma gittim şimdi. Bir şarkı söyleyeyim mi? Söyle bakalım. Keyfe geldim vallahi, söyleyeceğim. Hadi söyle bakayım. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Devamında festivalimizin tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.
Birincisini gerçekleştirdiğimiz Hatay Karagöz ve Kukla Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk günkü değerli ustamıza ve sanatçılarımıza çiçek ve plaket takdimi için Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Adnan Özkaya'yı kıymetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ben Cengiz Bey'i ve kıymetli arkadaşlarını ve değerli eşini tekrar buradan hakikaten kutluyorum. Gerek biraz önce salondaki el yapması eserleri ve sonrasında buradaki güzel oyun muhteşemdi. Canı gönülden sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Çiçek takdimini ben sevgili misafirlerimiz adına size vereceğim.
Çok teşekkür
Cengiz Bey'e de bir plaketimiz var. Onu da takdim ediyorum ben. Size çok teşekkür ediyoruz. İnan tanıdığımıza da çok mutlu oldum. Sağ olun. Şöyle. Efendim, ben sizi de kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Bir Hataylı olarak böyle bir vesileyle tekrar burada olmak inanın benim için inanılmaz bir heyecan ve inanılmaz bir gurur. Bu fırsatı, bu imkanı bize tanıyan Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne sonsuz teşekkürler. Sevgili Musa Bey de burada, onun sonsuz desteğiyle oldu bu iş. Ona da çok ayrıca özel olarak teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Valla öncelikle sevgili Hatay halkına güler yüzünden, misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür ederim. Buraya gelmeden önce Hatay'la alakalı bambaşka şeyler düşünüyordum. Fakat şu an bambaşka hisler içindeyim. Ben bu ödülü sağ olun, bütün geleneği yaşatan sanatçılar adına almak istiyorum. Bunların başında da Cengiz Samsun geliyor. İyi ki varsınız. Başkanım, size de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Karagöz ve Kukla Festivali ilk defa Hatay'da gerçekleşiyor. Bunun için de Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.